Olcayto, Sülo ve Bamsi. Bu üç zıpa, üçü de erkek bunların. Olcayto'muz erkek ve onun oğlu Bamsi. Bu da amcacıkları Sülo. Sülo. Bamsi. Tosun Bamsi. Tosun Bamsi. Kuyrukçu Bamsi. Amcasıyla uğraşıyor bu da hep. Hep amcasıyla uğraşıyor. Hep amcasıyla uğraşır. Dedesini ısırır. Dedesini uyutmaz. Tıbış götlü. Tıbış götlü. Tıbış götlü. Bamsi. Bamsi. Isırırım seni. Seni kemiririm. Sülocan. Olcayto Reis. Aslan parçam. Aslan parçam. Aslan parçam. Hadi babanla oyna. Hadi babanla oyna hadi. Hadi babayla oyna. Babacığım de. Babacığım de.